Sayın Valim, Sayın Garnizon Komutanım, Sayın Başsavcım, değerli hazırun, hepinizi şahsım ve kurum adına saygıyla selamlıyorum. İlimiz zaferin, termalin, tarımın, lezzetin başkenti olmasına özelliğine sahip ender illerimizden bir tanesi. Afyonkarahisar, Anadolu'nun batı yakasında bir kavşak noktası olup, kara ve demiryoluyla doğuyu batıya, kuzeyi güneye bağlayan doğal bir yapı konumundadır. İlimizin toplam yüzölçümünün %41'i, yani 573.415 hektar alanda tarımsal üretim yapılmaktadır. Mevcut tarımsal üretim alanıyla ülkemizin 8.si konumundadır. İlimizde başlıca üretilen ürünlerimiz buğday, arpa, patates, şeker pancarı, ayçiçeği, danelik mısır ve haşhaş olmak üzere değişik sektörlerde çalışmaktadır. Ülkemiz meyveciliğinde önemli bir yere sahip olan ilimizde iç piyasa ve ihracat senede yıllık 64 bin ton vişne, 64 bin ton kiraz olarak gerçekleşmektedir. Türkiye kiraz ihracatının yaklaşık %30'unu ilimiz karşılamaktadır. Bu sebeple Afyonkarahisar Türkiye'de kiraz ve vişne üretiminde birinci sıradadır. Ayrıca da kırmızı pancar, balkabağı, haşhaş, kara buğday ve vişne üretiminde Türkiye genelinde birinci sıradayız. Yumurta, sucuk, pastırma tarımsal mamullerden ama işlenmiş mamullerden gene birinci sıradayız. Bezelye, turşulu kıyar, kiraz ve lavanta da ikinci sırada. Patates, yağlık gül, arpa, beyaz lahana ve tritikale de üçüncü sırada. Şeker pancarı, kültür pancarı üretiminde dördüncü, anason, rezene ve çörek otu üretiminde de beşinci sıradayız. Bunlar ilk verdiğimiz ilk 10'da olanların yanında biz ilk 20'ye kadar ürettiğimiz bütün ürünlerde Türkiye genelinde sıralamada olan bir il bulunmaktayız. Şeker pancarı ve yonca tohumu üretimi de aynı zamanda ilimizde gerçekleştirilmekte olup 6. sırada bulunmaktayız. Hayvansal üretimde ülkede söz konusu ülkenin hayvancılığının sektöründe söz sahibi bir konumda olup bu konuda yumurta, süt, beyaz et, kırmızı et üretimi, kaymak ve lokum üretimini sayarsak gene sektörde birinci olarak Afyon'umuz var. Toplam jeotermal seralar olarak 2261 dekar jeotermal, toplamda da 2382 dekar sera varlığı ile de sebze üretiminde önemli bir yere sahip olup seralarda üretilen domatesin 51 ton olmak üzere yüksek miktarda seralarda domates üretimi gerçekleşmektedir. İhraç eden firmalara geçtiğimizde 63 adet firmamız ihraç etmekte, 55 ayrı ülkeye ve 43 farklı ürün olarak da ihracatlarımız gerçekleştirilmektedir.
İlimizde tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi TAKEP ve özel idare destekli olarak 2023-2024 yılında Afyonkarahisar'da 6 adet bitkisel üretim projesine tarımsal destek sağlanmıştır. Projelerin toplam bütçesi 13 milyon TL olup Afyonkarahisar'ın tarımsal üretim kapasitesini ve çeşitliliğini arttırmayı hedeflemiştir. Ayrıca %75 özel idare, %25 çiftçi katkısı olmak üzere 8 milyon TL'lik bütçeli yağlık ayçiçeği ve nohut yetiştiriciliği projesi de geçen yıllar içinde uygulanmıştır. 2002 yılında 51 milyon TL ile ödenen desteklemeler 2023 yılı sonu itibariyle bir yıllık olarak 1 milyar 100 milyon TL olarak çiftçimize destekleme ödemesi yapılmıştır. Tarımsal yapıda sürdürülebilirliğin sağlanması, iklim, toprak ve su kaynaklarına uygun tarımsal üretim yapılmasına bağlıdır. Bu amaçla ilimiz tarımında değişim ve dönüşüm programları uygulamaya konulmuş olup bu yönde çalışmalarımız da hızla devam etmektedir. Arz ederim.